Mırmır, mırmır, hadi maceraya çıkalım. Koşalım, zıplayalım, yuvarlanalım.
Fıkır, önce bir merhaba de. Ben henüz uyanmadım.
Uyan artık, ormanda keşfedilecek milyon şey var.
Milyon mu? O kadar şey varsa biraz yavaş keşfedelim. Önce kahvaltı, sonra macera.
Kahvaltıyı sonra yaparız. Macera açken daha heyecanlı olur. Hadi ama bir hızlan mırmır.
Fıkırcığım, ben bir kaplumbağayım. Hız benim doğamda yok. Ama bilge olmak var.
O zaman bilge dostum söyle bakalım, neden tavşanlar çok hızlı koşuyor?
Çünkü bacakları uzun ve kaslıdır. Ama bak, ünlü tavşan ve kaplumbağa yarışında kim kazandı?
Kaplumbağa ama tavşan uyudu diye.
İşte bu yüzden bazen yavaş olmak da kazandırır. Ama sen yine de yerinde duramayacaksın, değil mi?
Asla. O zaman yarış yapalım. Bakalım yavaşlık mı, hız mı kazanacak?
Anlaştık. Ama bir şartla. Yarışın sonunda kazanan kaybedene meyve ikram eder.
Hemen başlıyoruz. Hop, mırmır, hızlı gel.
Fıkır, önce başlama düdüğünü bekleseydin ya.
Ormandaki hayvanlar toplandı. Sincaplar, kuşlar, tilkiler ve hatta o meşhur tavşan bile geldi izlemeye. Yarış başladı. Fıkır önde fırladı, tozu dumana kattı ama yolun ilerisinde bir göl kenarında dinlenmek istedi. Mırmır daha çok geride diye düşündü. Biraz kestirsem de olur. Ama Mırmır hiç durmadan sabırla yürümeye devam etti. Yol boyunca küçük hayvanlara yardım etti. Düşen bir sincabı kaldırdı, ters dönen bir mantar evini düzeltti. Ve sonunda Fıkır hala uyurken Mırmır bitiş çizgisine vardı. Kalabalık coşkuyla alkışladı. Fıkır uyandığında biraz utandı ama sonra güldü ve Mırmır'a sarıldı. Demek ki hız her zaman kazandırmaz. Senin sabrına ve kalbine hayran kaldım dostum.